Kimi çok havalı, kimi çok ilgi çekiyor. Ünlü erkek oyuncular sakal modasından asla vazgeçmiyor. Sizce bir erkek sakallı mı olmalı yoksa sakalsız mı? Magazine Gel sizler için Türkiye'nin en ünlü erkeklerinin sakallı ve sakalsız hallerini araştırdı. Videomuzu beğenmeyi ve henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Sarışınlara sakal yakışıyor mu yoksa yakışmıyor mu? Karar siz değerli Magazine Gel izleyicilerinin. Ancak Kıvanç Tatlıtuğ'a bakar mısınız? 2002 yılında Best Model seçildiğinde resmen bebek yüzlüydü ünlü oyuncu. Uzun saçları ve yüzünü çekici kılan sakallarıyla Gümüş dizisinde fark edildi hemen. Yıldızı Aşk-ı Memnu'da canlandırdığı Behlül karakteriyle sönmemek üzere parladı. 36 yıllık hayatının büyük bir bölümünde Kıvanç Tatlıtuğ kirli sakallarıyla yaşıyor. Sakalsız erkek, dertsiz erkek der bazıları. Sakal oldukça bakım ister. Sakal bakım istese de istemese de sakallarını kestiğinde hayranlarını büyük bir hayal kırıklığına uğratan "Ah Yaman, sen ne yaptın Can Yaman" diye tepkilere neden olan Can Yaman var sırada. Uzun saçları, kaslı vücudu, yüzüne çok yakışan sakalları ve oldukça cool haliyle milyonlarca kadın hayranının yüreğinde yaşıyordu Can Yaman. Ancak hatırlıyor musunuz? Askere gitmek için saçını sakalını kestiğinde genci yaşlısı, erkeği kadını büyük bir hayal kırıklığına uğramış, saçsız sakalsız Can Yaman'ı gördüklerinde büyük bir hayal kırıklığına uğramışlardı. Sizce sakallı hali mi yoksa sakalsız hali mi daha çekici? Bazı kadınlar sakal modasının azalarak bitmesini istiyor. Bazı kadınlarsa erkeğe sakalı çok yakıştırıyor. 46 yıllık yaşamının büyük bir bölümünde Kenan İmirzalıoğlu hep kirli sakallıydı. Onu da diğer ünlü erkekler gibi sinek kaydı tıraşlı görmek neredeyse imkansızdı. Bir ara sadece bıyık bıraktı. Sakalları sinek kaydı tıraşlıydı Kenan İmirzalıoğlu. Yaşından oldukça büyük görünmesine neden olan bu imajı ilk başlarda sevilmese de hayranları sonraları bıyıklı Kenan'a çok alıştı ve çok sevdi. Kenan İmirzalıoğlu öyle bir kilo sakalla pek dolaşmadı. Ünlü oyuncu hatırlayacaksınız, Fatih Sultan Mehmet'in hayatı ve İstanbul'un fethine varan sürecin anlatıldığı Mehmet, Bir Cihan Fatihi dizisi için uzun süre sakallı dolaşmıştı. Kenan İmirzalıoğlu'na sakal yakışıyor mu yoksa yakışmıyor mu? Karar hayranlarının.
Magazin dünyasında şüphesiz sakal modasının öncülerinden Halit Ergenç var sırada. Muhteşem Yüzyılda çok uzun sakallarıyla çok uzun yıllar hayatımızda yer alan Halit Ergenç'i gençlik yıllarında böylesine sakalsız ve taytlı hatırlayan var mı? Meslek hayatının ilk başlarında sakalsız, yüzü resmen ay gibi parlayan bir isimdi. Zerda, Aliye ve Binbir Gece isimli dizilerle tanınmaya başlayan Halit Ergenç, 50 yıllık hayatının uzun bir bölümünde kirli sakallarıyla yaşadı. Muhteşem Yüzyılda ise hiç olmadığı kadar uzun sakal bıraktı. Halit Ergenç Muhteşem Yüzyıl'dan sonra bir daha sakal modasından vazgeçemedi. Bu soru hem erkek hem de kadın izleyenlerimize. Kadınlar sakallı erkek sever inanışına katılıyor musunuz? Kadınlar sakallı erkek sever inanışına çoğu zaman karşı gelen sakalsız halleriyle gördük Burak Özçivit'i. Kimi zaman sinek kaydı tıraşlı, kimi zamansa birkaç günlük sakalla kameralar karşısındaydı Burak Özçivit. Burak Özçivit Kuruluş Osman'daki rolü için sakal bıraktı. Hayranları onu sakalsız ve bıyıksız halleriyle daha çok seviyordu. Hatta bazı erkek hayranları Burak isterse sakalı bıyığı değil komple kafasını kesse bile çok yakışıklı diyordu. Rolü gereği sakal bırakan, uzunca bir süre bıyıkla dolaşan Burak Özçivit'e en çok hangisi yakışıyor? Tabii ki karar hayranlarının ve değerli eşi Fahriye Evcen'in. Diriliş Ertuğrul'da 5 sezon boyunca sakallı haliyle kamera karşısına geçen Engin Altan Düzyatan'ı sakalsız haliyle en çok kim beğeniyor biliyor musunuz? Lütfen tahmin edin. 5 sezon Ertuğrul Gazi'yi canlandıran ünlü oyuncunun sakalsız halini en çok beğenen kişi dünyalar tatlısı oğlu Emir. Ertuğrul Gazi rolünden sonra Kurşun adlı dizide Savcı Orhan Atmaca rolünü canlandıran ünlü oyuncu 5 yıllık uzun sakallarına, saçlarına veda etti. Sakalsız halime alışamadım açıklaması yapan Engin Altan Düzyatan'ın aksine baba ne zaman benim gibi olacaksın diye sık sık sorular soran oğlu Emir, babasını sakalsız görünce çok sevinmiş. Kızı Alara ise elini babasının yüzüne sürerek sakalsız hali karşısında çok şaşırmıştı. Hayranları ona sık sık sakın sakal bırakma Kerem diye mesajlar atıyor. Kerem Bursin'i genç kızlar sakalsız bebek yüzüyle görmek istiyor. 33 yaşındaki ünlü oyuncu Kerem Bursin de bazen rolü gereği bazen de sevdiği için kirli sakallı haliyle geziyor.
Sizce Kerem Bursin sakallı mı yoksa sakalsız mı çok daha yakışıklı? 30 yaşındaki Çağatay Ulusoy'un sakalsız halleri hayranları tarafından pek beğenilmiyor. Eski model ve şimdilerin ünlü oyuncusu olan Çağatay Ulusoy hayatımıza 2009 yılında bir figüran olarak girdiğinde onu kimse tanımıyordu. Arka sokakların arka masalarında figüran olarak sinek kaydı tıraşlı halleriyle oturuyordu. Şansı yüzüne güldü. Çok çalıştı ve ünlü oldu Çağatay Ulusoy. Ünü yayıldıkça sakalları uzadı, şöhret kazandıkça sakal bıraktı. Çağatay Ulusoy da kariyerinin önemli bir bölümünde sakallı halleriyle kamera karşısındaydı. Yaz aylarında plajlarda can kurtaran olarak çalışan Barış Arduç da yakışıklılığı ile keşfedilen bir isim. Plajlarda çalıştığı ve şöhret olduğu ilk yıllarda Barış Arduç sinek kaydı tıraş oluyordu. Ancak yıllarda canlandırdığı rollerde ve hayat arkadaşı Gupse Özay da onu sakallı olmaya zorladı. Sakal bizce Barış Arduç'a çok yakışıyor. Çukur'un yamacı Aras Bulut İynemli'ye de sakal çok yakışıyor. Şu fotoğrafa bakar mısınız? Aras sizce de sakallı daha yakışıklı değil mi? Neredeyse çocuk yaşlarda tanıdık onu. Ergenliği yaşadığı yıllarda kamera karşısına geçen Aras Bulut İynemli, Öyle Bir Geçer Zamanki dizisinde Mete rolüyle tanındı diyebiliriz. O yıllarda yeni yeni çıkmaya başlamıştı sakalları. Yıllar geçti, Aras orta yaşlara ulaştı. Bugünlerde rolü gereği sakallı ünlü oyuncu. Sizce de sakallı çok yakışıklı değil mi? Sanki sakallarından hiç ayrılmayacak, sakallarını hiç kesmeyecek gibi bir imaja sahip olan Akın Akınözü var sırada. 2015 yılında Muhteşem Yüzyıl Kösem'de İvan Ali rolüyle şöhreti yakalayan Akın Akınözü, sakallarından vazgeçmeyen ünlülerden. Bugünlerde Hercai dizisinde Miran Aslan Bey rolünü canlandırıyor. O sakallarını, hayranları da sakallı Akın'ı çok seviyor. Magazine Gel'in özel araştırma haberinde geldik son günlerin gözde ismi Buğra Gülsoy'a. Niğdeli bir baba, Erzincanlı bir annenin oğlu olarak Ankara'da dünyaya gelen Buğra Gülsoy da sakalcılardan. Sakallarım olmadan asla diyen ve uzun yıllardır kamera karşısında olan Buğra Gülsoy'u sakalsız bir şekilde görmek pek mümkün olmuyor.
Bugünlerde Uyanış Büyük Selçuklu adlı TRT dizisinde rol alan Selçuklu İmparatoru Melikşah rolünü canlandıran Buğra Gülsoy da Osmanlı dizileri nedeniyle sakalları epey uzayan ünlülerden. Kirli sakalları artık neredeyse göğüslerine kadar uzayacak hale gelecek mi? Halit Ergenç gibi o da 3 kilo sakalla dolaşacak mı? Göreceğiz. Kimi rolü gereği, kimi de çok sevdiği için sakal bıraktı ve bırakmaya da devam ediyor. Sakal hangi ünlü erkek oyuncuya çok yakışıyor? Hangi ünlü sakallı yakıp kavuruyor? Karar siz değerli Magazine Gel izleyicilerinin. Lütfen yorum kısmına en yakışıklı sakallı ünlünün ismini yazın. Şampiyonu birlikte belirleyelim.